Az kalmamış bir araba. Bu araba iyi gibi duruyor da şu radyoyu bir kapatalım. Tamam, bu araba işimizi görecek gibime geldi bana. Ama çok hasar vermeyelim araca. Şuraya bir yanaşalım. Tamam. Tamam, anladım. Silah kullanmak yok. Yoldan çıkarıp takla attırmamı istiyor. Pit yapacağız yani arabaya. Arkadan dokunacağız. Sağlık.
Oh my God!
Tamam. Kaçıyor lan, kaçıyor. Vay. Oğlum benim arabam dumanlar içinde kaldı lan.